A T V'nin reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman yine büyük bir başarıya imza attı. YouTube'da abone sayısı on milyonu geçti. Türkiye'nin YouTube'da da en fazla takip edilen dizisi olmayı başardı. Bu akşam yepyeni bölümüyle saatler yirmiyi gösterdiğinde A T V ekranlarında olacak.
Gayrı vakit yoktur. Yeni bir nizam kurmalıyız. Yeniden teşkilatlanmalıyız. Allahu Ekber! Gaza ateşi yanmış harlanmaktadır babam. Bu ateş kayıları yıkıp ezmek isteyen, çember dağılıp parçalanıncaya dek yanacaktır. Gayrı o vakte kadar durmayacağım. Kayı büyüyecek, büyüyecek. Kayının düşmanları da büyüyecek.